Hepinize merhaba arkadaşlar, ben hemen bugün sizlerle birlikte Nazi Almanya serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar Allah'a şükür şu liberalizmi şekillendirmeye başardım. Becerdim. Başardım. Şimdi. Ee, evet. üçüncü bölümüyle bugün Nazi Almanya serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Sovyetler Birliği ile savaş açacak, açamayık, açamayık, açamıyor. Neyse dur. Ee, bu bölümde ne yapabilirik acaba? Şöyle bir bakıyorum. Vallahi bugün hiçbir şey planlamadım. Ama Türkiye'yi ele geçireceğim. <laughs> Ama evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Bugün Türkiye'yi ele geçireceğim. Şimdi her neyse. Oyunumuz şimdi. E, Türkiye'yi ele geçireceğiz. O yüzden güçlü bir ordu toplamamız lazım. Benim ekonomim kaç? yüz dört yüz yetmiş iki bin yedi yüz yirmi doksan altı bin. Tamam. Bu arada arkadaşlar Türkiye'nin il sayısını toplamışız adamla ilişkimizi ya. Eksi seksen bir ne ya? Bu arada Fransa'ya savaş mı açacak sizce? Bayağı bir ordu topluyor sanki. Acaba ne için topluyor olabilir? Yok, dost medeniyet. Pers İmparatorluğu'na savaş açabilir. Neyse dur, ben ordu toplamaya başlamam lazım. Şöyle. Asmele işlemlerimizi başlatalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi şuradan ee, şimdi en yüksek nere? Şöyle baktığımızda Berlin. yedi bin dört. Yüksek yüksek ordu toplamamız lazım. Şöyle yapalım. Şöyle. Birazcık or- ordu toplayalım. Bence bu yeter mi sizce? Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağımı buldum arkadaşlar. Şimdi güzel bir ordu topladım ve Türkiye savaşı. Türkiye Yunanistan almış. Evet, yanlış duymadım. Türkiye Yunanistan almış. Şimdi Türkiye'ye savaş ilan ettim. Şöyle on binlik ordu dağıttım buralara. Bir dakika, ben bunu niye gönderemiyorum?
Niye? Oğlum ben niye gönderemiyorum bunu? Ha şeydeymişiz, tamam tamam. Şimdi sen de şuraya git. Sen şuraya şuraya bölün, sen buraya. Şu on binli bölünün. iki bin buraya. iki bin buraya. iki bin buraya. Böyle böyle iki bin iki bin. Tam burada iki bin kalmış zaten. Sonra benim başka nerede şeyim var? Şuraya orada göndermiştik. Ee, on bini üçe bölersek bölemeyik, boşver. Uğraşamam şimdi. Ee, şöyle yapalım. iki bin değil de ee, üç bin beş yüz üç bin beş yüz şöyle. Akdeniz'den de gönderelim. bir, iki, üç, dört, dört. Hmm. Ya hüf. Çoğu başarısız oldu. Siz şu hepiniz, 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 hepiniz. Hepiniz oraya desteğe kardeşim benim, desteğe. Desteğe siz. Sen niye buraya ordu göndermiyorsun? Gönderdi Allah'a şükür.
Tamam. Ee, Balkanlardan Akdeniz'den girmeye başardık. Karadeniz'den de girsek biz daha güzel olurdu. Şuradan niye devam etmiyorum diye sorarsanız şu, şuradaki bütün orduların gelmesini bekliyorum. Ama şimdi girerek bence oradan. Okay. Hmm, o biraz kötü oldu. Aklım benim. Sen şöyle. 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 Siz de ilerlemeye devam. Şöyle buradan da ilerlemeye başlayalım. İzmir'i de alalım. Şöyle. Hemen hemen her yeri almamız lazım şu an. Türkiye'nin tamamını almak istiyorum. Şöyle. Ee, hı hı. Siz de hemen şöyle dağıl. Evet arkadaşlar, şimdi bu böyle böyle yayılıp sen şuradan şöyle git. Şimdi şuradan şöyle git. İnşallah alacak. Bu savaşı kazanacak. Ben bu arada doğudaki orduları unuttum. Neyse dur hele. Şöyle yayılın çocuk adamlar. E doğudaki ordularla zaten kırk bir ordu falan var. Nasıl alacaksa inşallah hayırlısı. Ben bu ikisiyle şunu alırım. Şöyle iki yüz altmış dört gönder. Kalanlar buraya. Hem doğudan hem batıdan ilerliyor. Ee, şimdi arkadaşlar biraz bir ara vermek zorunda kaldım. Türkiye Savaşı bitti. Şöyle bir barış imzaladık. Ee, Amerika gitti bana savaş açtı. Şunu toprağımı aldı. Ben geri aldım. Sonra da bar barış teklif ettim.
Ee, geride barış teklif ettim. Kabul etmedi. seksen defa kabul barış teklif ettim. Sonuçta Allah'a şükür kabul etti. Şimdi Türkiye'yi aldık. Ateşkesimiz bitti. Hemen gidip Türkiye'nin tamamını artık almak istiyorum. İlk başta şu orduları bir toplayayım şuraya. Denizdekiler oraya topla. Siz de şuna toplayın. Şimdi adını bilmiyorum, oranla uğraşamam. Topla. Topla. Hemen. Sonra sen burayı. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane sınır olacak. Kaç bin askerim var benim? Ya Allah Allah, ben öyle uğraşamam. Allah Allah. Hiç uğraşamayacağım şimdi öyle. Şöyle on üç bin asker buraya gönder. on iki bin de şuraya gönder. Kalanı da bölek şöyle. Çabuk gelin hadi. Hadi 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 hadi. Şu bakıyorum da bir Japon Japonya bir Moğol öz hükümetine savaş açtı. Şöyle asimile edelim. Hedeflerimiz büyük arkadaşlar. Büyük. Çok büyük. Daha sadece Türkiye değil. Yakında inşallah güçlenirsek Sovyetler Birliği'ne savaş açacak. Ama zaten şu an kimle? Allah aşkına. Ee, İngiltere ile savaşta şu an. Birleşik Krallık'la. Neyse. İkinci Türkiye savaşımız başlıyor arkadaşlar. Başlamış bulunmakta. Şöyle. Daha Türkiye'nin hemen hemen hiçbir gücü yok arkadaşlar. De ben orada bak asker göndermeyi unuttum ya. Yani yüz ordularla savaşıyor. Daha yeni savaştan çıktı sayılmaz. kırk beş tur oldu. Bir zahmet toplasayın artık, benim yapabileceğim bir şey yok burada. Bak bu sefer de Yunanistan'dan açmayı unuttum ya. Neyse dur açalım buradan da bari. Asker göndermeyi unuttum. Bu arada başkentin yaptığı yere baksanıza. Iokınna. Iokınna nere? Iokınna. Iokınna.
Tamam, başkentini de aldık Türkiye'nin. Ne biçim başkent sonra zaten. Şöyle. İnşallah bu savaşta Türkiye'yi alacak. Tamamını. Ne oldu lan? Bir... Oy korktum. Yukarıda bir şey yazdı. Ne yazdı lan orada? Belçika Muzaffer mi yazdı orada? Ben mi yanlış gördüm? Lan korktum ben de biri savaş açtı aldı sandım lan. O ne biçim işte? Yanlış yaptık. Şöyle. Şuraya tamamını gönderelim. Heh. Şöyle yap. Tamam. Türkiye'nin tamamını almış bulunmaktayız. Evet, tamamını. Yakında zamanda Yunanistan'da inşallah savaşımızı ilan edecek. Ama şimdi işte. Kabul mü etti, etmedim, bana mı öyle geldi? Hı? Kabul etmiyor lan. Oğlum kabul etmiyor. Sen kimsin de kabul etmiyorsun? Hayır, yanlış talep gönderdim. Hayır hayır hayır, sakın bak. Yanlış talebi gönderdim. Kabul etmiyor. yüz doksan üç mü lan? Türkiye'nin tamamını almamışım. La ıı. Adama bak. Ya oğlum ben tamamını almamışım ki ya. Birleşik Krallık mı Muzaffer? Şimdi arkadaşlar. Deli oldum. Hı. Ben diyorum acaba bundan mı kabul etme diyeceğim, yok. Et lan. Allah Allah, kabul etmiyor ya. Adama bak. Bak sana gideceğim. Bak sana Planosu vereyim. Yok. Pardon. Pardon. Şöyle Türkiye tamamını aldı. Şunu kapat.
Allah Allah. Evet arkadaşlar. Şimdi bu Türkiye niye kabul etmiyor? yüzde doksan yedi mi? Ben burayı almadım az önce. Alıyorum alıyorum geri geliyor ya. Sovyet ordusu geliyor oradan. De kabul et lan. Lan de kabul et ya. Allah'a bin şükür ya. Lan zaten senin barışını kabul etmekle uğraştım ben kaç yıl. Anam o kadar savaşa gir. Barışı kabul etme. Biri benim oraya doğru yalnız ordu getiriyor. Bu ne? Tamam, sen de Berlin'e gidebilirsin kardeşim. Hemen Berlin'e git. Benim burada niye altı binlik ordum var? Sen de git. Şu an bunlar kim kimse? Peru ile Costa Rica, Suudi Arabistan'la Yemen Mütevekkil Krallığı mı? Evet. Şimdi niye savaşa giriyoruz? Ne derdiniz var ya? Neyse. Şöyle bir asimile işlemlerimizi başlatalım. Benim oyunumun sesi mi yok? Heh. Şimdi arkadaşlar ben iki saattir sessiz oynuyormuşum oyunu. Haberim yok. Nasıl böyle bir şey? Ah, haberdar olmam ben anlamıyorum. Neyse. Evet arkadaşlar. Yo, bir biraz daha dayanarak. Fransa'ya değil de Fransa ve Birleşik Krallık'a yakın zamanda bir savaş ilan edip Fransa'nın Suriye'deki topraklarını, Hatay'ı, Kıbrıs'ı inşallah alacak. Hem o zaman da Mısır Krallığı nereden çıktı lan? Neyse. Hmm. Ee, o- Neyse arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelelim. Şöyle ilk başta eyaletlerimizi gösterelim. Lan dur, bu ne? Şuradan. Evet. Bugünkü bölümün burada sonuna geldik. Ee, Nazi Almanya serimizin devamına gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı ve bir şeyler yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.